Kuru fasulyemiz oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle etli kuru fasulye yapıyorum. Şimdi etlerimiz kavrulsun. Etimiz kavruldu. İçine bir tane de kırmızı biber atıyorum. Biraz da böyle kavrulsun. Bir kaşık salça atıyorum. Bir kaşıktan az fazla da pul biber atıyorum. Tuz atıyorum. Toz pul biber atıyorum. Bir kasede fasulye koyuyorum. Şimdi suyunu koyuyorum. İki buçuk kasede su koydum. Bunu pişmeye bırakıyorum şimdi. Kuru fasulyemiz de pişiyor. Altı kısık şekilde pişiriyorum. Kuru fasulyemiz pişti.